Merhaba arkadaşlar, ben Demonic Gaming'den Nurhan. Yanımda Sky Gamer'lardan Emir var. Neredesin Emir?
Merhaba. Merhaba. Buradayım. Ama karşındayım.
Emir'in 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 linkini ben aşağıdan atarım. Bu arada
Allah var abi ya. Allah var.
Emir benim bu gördüm.
Abi lag var. Aa lag var.
Bende yok.
Lag var ya.
Emir.
Abi go. Abi lag var.
Ha bu arada arkadaşlar aşağıda Facebook linkimi atacağım.
Ha. Abi.
Burada bir şey var mı yok.
Lag var lo.
Oğlum neredesin? Nereye kayboldun? Arkandaydım az önce. Emir.
Bilmiyorum.
Ha gördüm seni.
Ya ben senin arkandayım.
Tamam. Aa demir kafalık. Bot. Altın kafalık. Al Emir. Neredesin?
Ne? Kafalım var la.
Al. Ha, var mı? Bende kılıç var.
Vay oğlum açamam. Gönülde balta var. Abi chest açamıyorum la.
Ben açtım bile.
Alma lan bu benim benim lan, neredesin sen? Adam var, adam kaç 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 kaç.
Bende kılıç var ha. Aa demir bot.
Abi sen ondaki chest'i al koş.
Demir bot.
Abi ben lakta oynayamıyorum ki.
Ben oynuyorum. İlk defa Emir'inki kötü, benimki iyi.
Aynen lan oğlum laktan koşamıyorum ben.
Emir dur, soldan gel, soldan. Ayrılmayak.
Ha kılıç o iyi.
Ayrılmayak. Bölüm uzun olsun.
Neredesin? Hı.
Ha bu benim ikinci Hunger Games'im olacak bu arada. İkinci bölüm.
Abi, abi ben çekiyorum da yüklemiyorum.
Ben, aa Emir sana tahta kılıç.
Yükleyeceğim ama ya.
Sana tahta kılıcım var.
Ben de var lan koşamıyorum ben.
Tahta kılıcın var mı senin? Bende yemek var, gel.
Abi vallahi var.
Bende yemek var.
Abi yok şey var da oğlum laktan koşamıyorum.
Ha. Aa, altın kılıç.
Oha!
Altın kılıç. Al.
Olabilir.
Yemen var değil mi? Orada chest var Emir, gizli.
Var var.
Şur şurada. Al. Almış bile. Neyin yok senin? Oha ben iyi. Benim bir demir pantolonum, chest plate'im yok. Şu chest aldı. Ha, beraber almıştık beraber.
Aa, ha.
Beraber almıştık değil mi?
Abi şu an deli oluyorum ya. Bilmiyorum.
Neredesin? Ha gel. Demir kafalık bulmuş.
Helikopterdeyim.
O helikopterdeki chest al.
Hop. Hop.
Bro! Aldım bile.
Hop lan açıl.
Aldım bile. <laughs> Nasıl uçtum ya?
Abi açılmıyor lan.
Nasıl uçtum Emir?
Abi açılmıyor diyor.
Hoppa dedim.
Abi bir dakika ya. Şu an şeyi çekilemiyorum.
Ne oldu?
Şu cevabı YouTube'a bakacağım bir dakika.
Sen kapat da.
Tamam.
Bu arada sağda sola sağda sola kesin gelecek.
Abi video durmuş. Abi tüküreyim ya. Video ne? Ben çekemiyorum burada. Ben çekmiyorum.
Ne oldu?
Kapandı.
Tamam. Ya ben çekiyorum ya.
Tamam. Kapattım, yüz elli F P S oldu ya, neyse.
Ya ben çekiyorum, merak etme.
Bu niye böyle oldu?
Ben çekiyorum, merak etme.
Neyse devam. Abi tekrar çekerim ya şimdi.
Yani sen de oradan devam et. Ben de videoda var zaten. Görürler.
Abi yok. Boş boş boş.
Yönlendirirsin. Alta benim link falan atarsın istersen. Bence çok gelişmeden başla videoya.
Abi diğer yer çekerim ya.
Tamam, ben bir video daha çekeceğim.
Abi o no katliam var lan.
Hani nerede? Aa.
Abi katliam video.
Hmm.
Duymuyorum oğlum şimşekleri.
Oğlum ben sesler kapalı bende.
Ben de açık. Hoşuma gidiyor şimşek sesi.
Açayım mı ya?
Neden bilirsin? Sen sen bilirsin.
Tamam, biraz açtım işte. Bu arada Optifine yüklü ha. Ona göre.
Lan. Kapı.
Şuradaki chest aldı. Aldı.
Allah Allah. Bilmiyorum.
Aha adam var. Chestplate'i var. Da, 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 da. Öldürdüm be. Sana altın kılıç. T N T mi?
Böyle hop.
Ya hepsini hop aldı ya. Pantolonun var mı?
Var.
Al Emir sana.
Atma lan bana.
Sa- Ama iki tane demirim var. Stick var mı? Altın kılıcın var mı?
Ha.
Sen git, sen git, sen git.
Yok. Aa, var lan var, tamam var. Aa şu ortaya almamışım. Hop.
Bu ne?
Hepsi geldi ya.
Emir, yenileme var iki tane.
Hı. Birisi bana sana.
Gel al.
O düzgün yere atın döverim. Abi hepsi geliyor ya.
Heh. Attım.
Hop cırt.
Çakmam var. Şeyim atmıştım değil mi sana olta?
Hı hı.
Yay var, o var, bu var. Tamam.
Senin fazla yer var mı?
Bende yay yok ki. Ok var.
Tam bak gitti o ye. Çok güzel.
Emir, stick var mı?
He.
Hadi be. Olsa iyi olurmuş da. Allah yanıyordum lan. Bir tane var.
Videodasın değil mi sen?
Evet evet. Seni görmüştüm de.
Hı.
Sesler açık oynama da değişik oluyormuş. Senin bowling açık değil mi? Bowling.
Ha?
Bowling açık değil mi?
Evet.
Ama bowlingsiz uçuyor gibi oluyor la.
Evet.
Aa güzel yapmışlar burayı. Aa, orada chestler. Boş.
Ama aynen Bobby uçuyor gibi oluyor bende.
Aynen, bowlingsiz uçuyor gibi oluyor.
Bobby mi?
Game moddasın gibi.
Aynen. Hayır oğlum Rabbit içiyorsun.
Ya.
Abi yanıyorum ya.
Ben de tam tersi sudayım.
Sen ne yapıyorsun da?
Hı? Bilmiyorum. Chest. Allah, tuzak mı la bura? Buraya bir girsem ne olur?
Abi şu bizim evlerdeyim ben ya.
Çıkılıyor tamam. Ben bir yerden aşağı doğru merdivenden indim.
Di, um, dün çekmiştik ya video. Dünkü evlerdeyim. Videolara vardı hani.
Taş kılıç çıktı.
Uzak uzak değildir inşallah. Yok değil. Tamam. Taş kılıcım var.
Tamam.
Taş kılıcı mı kullanayım altını mı?
Taş kılıç daha iyi olmuş. Manyak mısın?
O, onu kullandım zaten.
Burada chest yok mu oğlum? Aa, adam var lan. Aa, sen misin?
Benim lan o. Ya şura çok şura çok güzel ya.
Sen, sen diğerlerine git.
Emir.
Ha.
Ya şu çok güzel. Şunu F bir ile göstereceğim.
Aa, taş kılıcım var.
İyi. Emir şu çok güzel ya. F bir ile gösteriyor.
Ne? Hey, adam gelmiş lan. Öldüm ben.
Hani?
Öldüm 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 öldüm. Öldüm.
Hani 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 hani. Geliyorum bekle geliyorum.
Öldüm.
Uzaktayım, öldün mü?
Abi şey, şeyde ya, garajda.
Garajda mı?
Abi sen zannettin adam vurmadım ya.
Hani ben dün akşam sen, sen, sen zannettim ya.
Abi. Neyse tamam, sen öl de gel. Ya da ölme lan, videodasın sen.
Bekle videodayım. Ben videodayım. Tam neredesin? Sen nerede öldün?
Abi garaj var ya, ismini görmüyor musun?
Garage.
Abi üstündeydim yani.
Evet.
O, o evde.
Aha bu.
Çıkmıştır o.
Bura garaj mı la o ev?
Oğlum garaj var ya, kör araba var orada.
Ha, ha, ha şimdi şuraya garaj.
Oh, adam orada. Eşyalarım oradadır belki. Ok vardı.
Aha adam burada. Adam burada, adam burada. İsmini gördüm. Yenilemeyi çift alacağım. İçtim. Adam demir chestplate'i var la. Aa, o enchantlı zırhlı öldürdüm. Demir chestplate.
En çatlı zırhlı vay anasını.
En enchantlı kılıç. Ne zırhı?
<laughs>
Yerde item bayağı bir var da. Aha yayı var.
Ok var oğlum.
İyi.
Ben bir facı yapayım ya.
Sen facaya gir. Her zamanki gibi.
Ne yapayım şimdi?
Allah ya. Demir chestplate attım. Şurada var. Aa. Allah ya. Öf yine attım. Şimdi buradan alabilecek yay var. İkisini birleştir. İki at. Ee, sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git.
Oğlum bir sürü item var da. Alacak yer yok.
Hmm.
Adamda bir stick mi yok ya? Aa stick var. Mı? Stick mi o? Olta mı stick mi? Olta. Böyle kazanırsam güzel olur da.
Hmm.
İtemleri de yaktığıma göre. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Facebook sayfasını açtım. Altta linkini vereceğim. Emir'in e, kanalı da aşağıda.
Öldün mü?
Yok daha. Emir'in kanalı da aşağıda. Hatırlatayım dedim.
Videoyu hemen kapatmaya hazır ol.
Niye? Ha, anladım. Ben videoyu durdurabilirim. Şuradan Allah şey varmış. Yine de merak ettim. Oradan kapı açılır mı? Açılmaz tabii. Ben nasıl bir mantığım ya. Hmm. Aha adam var. Adam yok gibi görünüyor dedim. Adam, aha diamond botu var. Ben nasıl ok şeyim ya. Ya of, yenileme geç. Ne geçirdim adama. Aha deathmatch başladı.
<sighs> Ee, videoyu izleyen arkadaşlar, e, e, Warface oynuyorsanız beraber oynayalım. Etkinlik düzenleyelim. Olabilir. Warface oynuyor arkadaşlar.
Ben daha yüklemedim. Uzun. Aha, adam arkamdan gelecek bak. Adam full altın ya. Altın çocuk olmuş.
Yani güzel oyun. E, etkinlik yani e, mesaj atarsanız şey videonun altına e, etkinlik yaparız.
Aynen. Emir öldüm ben herhalde. Öldüm, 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 öldüm. Evet.
Evet öldüm.
Ya nasıl öldüm ya?
Neyse arkadaşlar, e, yeni bir videonun sonuna geldik. Kapanış ben yapayım dedim.
Aynen sen yap.
Yeni bir videoda karşınızdaydık. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada şey, bu sefer serverin linkini atacağım. Beraber oynayabiliriz. Takım olabiliriz yani.
Aynen.
Aşağıda şey var serverin. I P'si var. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.
Görüşürüz. Kalın.